Herkese merhabalar, hoş geldiniz kanalıma arkadaşlarım. Ben A yüz bire geldim ve bugün yirmi bir Nisan Perşembe. Bugün gelen aktüel ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah beğeneceğiniz ve seveceğiniz bir video olmuş olur. Bu arada kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı lütfen unutmayın. Bana destek olan herkese çok teşekkür ederim. Hadi bakalım bu Perşembe A yüz birde neler varmış hep beraber görelim.
Bu bu beş milyon
Sizlere ilk göstereceğim ürünlerden bakın bu şekilde beş bölmeli düzenleyicilerden var.
var. Yuvarlak diyor.
Şu şekilde göstereyim.
Yuvarlak bu mu oluyor?
Böyle pudra pembesi. Bu şekilde bakın beyazı.
Desenli.
Burada ise şöyle gri renginden oluşuyor.
Tamam işte bu yuvarlak. yedi milyon bu
Üç renkte gelmiş. Bilginiz olsun. Bu da gayet güzel. Bakın şöyle. Fiyatları ise yirmi lira. on beş bölmeli düzenleyici olarak geçiyor. Bilginiz olsun. Şöyle yerine koyalım. Şimdi diğer ürünlere de bakalım. Burada ise bakın hemen dolap içi düzenleyici raflardan var. yirmi sekize otuz olarak geçiyor.
Bunlar ne kadar?
Bu şekilde. Bakın. Bunların da fiyatları ise on yedi buçuk lira.
Bak şurada üç milyon yazıyor.
Böyle bir ürün. Hemen bakın bir de şöyle e, güveç fırın kabı var. Şu şekilde de şöyle bir gösterebilirsem.
Verin Merve'yi arayayım hele.
Böyle gayet güzel. Kaç kişilik oluyor bu? altı kişilik orta boy olarak geçiyor. Böyle kapaklı güveç kabı. Bu şekilde. Bunlar böyle fiyatları ise hemen şöyle göstereyim. Fiyatı ise elli lira. Şöyle bakın. Fiyatı elli lira bunun da. Hemen şurada ise bakın böyle porsiyonluk güveç kapları var. Altılı bir şekilde şöyle bir hemen gösterebilirsem. Şu da bu şekilde. Şunun fiyatı şu an yok.
Arayayım hele Merve'ye ver hele. Bu kitaptan mı istiyorsun?
Göremedim. Ee, beğendiyseniz alta yorum olarak yazarsanız ben oradan sizlere fiyatını da söylerim.
Merve bak.
Şu şekilde bunu da. Bu da gayet güzel ve kaliteli gözüküyor.
Aa bak ha.
Şu şekilde güveç kapları porsiyonluk altılı bir şekilde.
Kalbime giden beynimde iş, işim
Hemen şu arka tarafta ise böyle şişeler var. Şişeleri de şöyle bir gösterebilirsem. Bakın hemen arkada kaldığı için şöyle bir göstereyim.
Asla vazgeçmedim.
Şunu kaldırıp o şekilde göstereyim hemen. Bakın şöyle şişeler.
Asla vazgeçmedim kuzum benim.
Farklı farklı desenlerde şişeler var. Şu şekilde.
Masal sepeti var mı?
Bunların da böyle fiyatları ise hemen sizlere de söyleyeyim.
Tamam bakacağım, varsa alacağım kuzum, yoksa almayacağım numara.
on bir buçuk lira. Şöyle bir şişe daha var. Bakın şu şekilde.
Al al al. Başka yok, al. Asla vazgeçmedim.
Dediğim gibi on bir buçuk lira bunların da fiyatları. Hemen şurada ise farklı seçeneği de var.
Kalbime e, girmeden beynimde işin ne?
Şu şekilde. Ve şöyle bir deseni de var.
Tamam hadi kapat.
Şu şekilde bakın.
Tamam hadi kapat.
Bu da çok güzel görünüyor.
Bay bay.
Fiyatları on bir buçuk lira, bilginiz olsun. Arkadaşlarım bakın bunların fiyatları ise şöyle hemen öğrendim. Fiyatları otuz beş lira. Dediğim gibi güveç tenceresi ise elli lira. Bunlar ise böyle, e, otuz beş lira.
Ma- Masa sepeti yok mu onların?
Bilginiz olsun. Şu şekilde göstereyim hemen.
Daha kalın oluyor bu şekil, biraz daha ufak oluyor.
Hemen bakın burada ise şöyle Paşa Bahçe'nin bu şekilde kasesi var. Onu da hemen sizlere bu şekilde gösterebilirsem bakın şöyle Paşa Bahçe'nin bir ürünü. Şöyle bir çıkartıp yakından da göstereyim sizlere de. Bakın bu şekilde bir kase. Bu da gerçekten güzelmiş. Şu şekilde. Çok da güzel görünüyor. Fiyatı ise yirmi iki buçuk lira. Bilginiz olsun. Bakın böyle tır tırlı değişik böyle. Fiyatı yirmi iki buçuk lira. Bakın hemen burada ise Sunny markasının şöyle çaycısı var. Bu şekilde göstereyim sizlere de, e, üç yüz on altı lira bu çaycının fiyatı. Böyle alt kısmı şu şekilde plastikten, üst kısmı ise böyle demliği böyle camdan oluşuyor. İçindeki süzgeç ise böyle metal. Bu şekilde göstereyim. Hemen burada ise Sinbo markasının bu şekilde mini tost makinesi var. Bunda fiyatı yüz altmış dokuz lira. Hemen şurada ise bakın bu da mobil uyumlu e, mikroskop olarak geçiyor. Şu sanırım, evet bakın. Fiyatı ise yüz elli lira. Şu maalesef göremedim. Şunun mikro dünyanın sırlarını yolculuk olarak geçiyor. Mikroskop bu da. E, bunda evet fiyatı ise bakın yüz elli altı liraymış. Hemen burada Piranha markasının üç U S B ile bu şekilde ne olarak geçiyor hemen akım korumalı e, uzatma kablosu var şu. Fiyatı ise yüz lira. Ve Piranha markasının spor Bluetooth kulaklık var bu şekilde. Fiyatı ise yetmiş lira. Hemen bir, bir de şöyle katlanabilir e, dürbün var. Fiyatı ise yüz otuz lira. Hemen şuraya da bakalım. Burada ise bakın şöyle e, bayan çiçek modelli terlikler var. Çiçek modeli diyor ama böyle bu e, çilek modelli, pardon çiçek demişim. Çilek modelli bunlar. Bu şekilde göstereyim. Bakın otuz altı numaradan otuz dokuz numaraya kadar var. Şöyle otuz altısı. Bu şekilde otuz yedisi ve şöyle otuz dokuz, otuz sekiz. Dediğim gibi otuz altıdan otuz dokuz numaraya kadar var. Bunlar da gerçekten güzelmiş. Şöyle hemen göstereyim sizlere de bu şekilde. Bakın çilekli. Çok güzel, çok tatlı duruyor. Bakın.
Fiyatları ise e, ne kadarmış? yirmi sekiz lira. Juno markasının, bilginiz olsun. Şu şekilde.
Bu da burada
Şöyle bir terlik.
Hemen karşıda mutfakta.
Bu şekilde. Hemen burada ise kız çocuk çilek modelli terlikler de var. Böyle hatta böyle anne kız kombin de yapabilirsiniz. Çok güzel de olur. Bakın bu da bu şekilde.
üç metrekare olması lazım.
Bu da otuz dört numaraymış.
O altı.
Bakalım
Onun bir küçüğü beş işte.
kaç numaradan var. Bu da
üç metre mi? dört metresi de şunlar oluyor.
otuz numaradan sanırım otuz dört numaraya kadar var arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Bunlar da böyle çilek desenli. Bunların da fiyatları yirmi beş lira. Bu şekilde.
O zaman beş liraydı.
Böyle. Hemen burada ise bakın yine ne oluyor? Piranha markasının ışıklı büyüteci. Bu değil. Şuradaki olsa gerek. Hemen şuna da bakalım. Işıklı büyüteç. Fiyatı ise kırk lira. Ve şurada ise burada ise döner başlıklı e, çocuk diş fırçası var. Şöyle bakın göstereyim. Bir de şu şekilde olanı var. Fiyatları ise yüz lira. Şöyle bu da Aprilla markasının, bilginiz olsun.
Şişesi.
Şu şekilde.
Güveç.
Gayet güzelmiş.
elli milyon.
Şöyle göstereyim hemen. Döner başlıklı böyle diş fırçası. Fiyatları ise yüz lira. Ve hemen şurada ise şu şekilde göstereyim bunu da.
Biraz daha uygun ama ben şey reklamlarda fiyatını gördüm.
Şöyle bıçaklar var.
Pahalı.
Bu şekilde. Benim aldığımın aynısı ama bunlar böyle uç kısımları bakın e, düz. Benim aldığım böyle tırtıklıydı. Bu şekilde hemen göstereyim. Bakın farklı renkleri de var. Tabii ki şu şekilde. Ve hemen şöyle bir kırmızı rengi de var. Şöyle renklerden oluşuyor. Lacivert tablosu, siyah ve kırmızı. Bakın bu şekilde. Bunların da tane fiyatı on üç lira. Bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın e, ne olarak geçiyor? Glass dört Paşabahçe'nin ürünü tabii ki. Böyle ikili kupalar var. Şu şekilde bakın. Bunların da böyle e, ikili bir şekilde fiyatları on beş lira. Bu şekilde de göstereyim. Bunlar da gayet güzel. Fiyatları dediğim gibi on beş lira. Hemen bakın bugün gelen bir diğer ürün ise şu şekilde. Sizlere hemen göstereyim. Şöyle bir on iki parçadan oluşan böyle fincan seti. Şöyle hep beraber bakalım. Fincan seti de bu şekilde.
Şöyle on iki parçadan oluşuyor. E, altı fincan, altı da fincan tabağı var. Şöyle bir ürün. Fiyatı ise seksen lira.
Çarşı baksana
Bilginiz olsun. Bu şekilde gayet güzel bir deseni de var. Fiyatı seksen lira arkadaşlarım.
Güzelce bu bardaklar, mesela etiketlerde yapmalı yani biri bunu.
Hemen bakın burada ise şöyle ışıklı patenler var. Böyle siyah olanı var. Bakın şu şekilde. Şöyle bir de mavi olanı var.
Yoksa dışarıda herkese dağıtamaz ki bardak mesela birbirine ayrıştıracağım mesela.
Şöyle pembe olanı da var.
Anladın mı? Sepetler dağıtmalı.
Bunların böyle fiyatları ise iki yüz otuz lira.
Bunu baksana kolay uğraş.
Bilginiz olsun. Hemen şurada ise bakın kumbaralar var.
Bizim küçük alanda Yani.
Barbie kumbaraları metal oluyor.
Bir gün gelsin hep bir şey Ve dönüşümlü.
Şu şekilde. Bakın.
Her gün biri yıkamalı.
Barbie desenli.
Her gün biri bir iş yapacak orada.
Bu da gerçekten güzelmiş.
En azından saymalar tertemiz olur burası.
Fiyatları ise on üç lira. Bilginiz olsun.
Sayım uzakta ki.
Şöyle olanı var tabii ki. Fiyatları on üç lira.
Şuraya koyamaz mıyız?
Hemen şuna da bakalım. Burada ise bakın şöyle gitar var. Şöyle oyuncak meyve desenli gitarlar. Fiyatları ise otuz lira. Hemen şurada oyuncak kesilebilir meyveler var. P V C e, poşette olarak geçiyor.
Mesela
Bu şekilde kesilebilir meyveler. Fiyatları ise yirmi, yirmi iki lira.
yirmi o sene
Bu da gayet güzel. Hemen burada ise bakın yine e, çocuklar için şöyle araçlar var bu şekilde.
İyi Toz olması böyle mi olur? Tertemiz olur var ya. Akşama ön yüz yapmalar geliyor tamam.
Mini dört çarpı dört araçlar olarak geçiyor bu şekilde.
Sağ olsun Ben nasıl
Fiyatları ise yirmi lira. Bakın farklı renkleri de var tabii ki.
Bana kendi var ya çok güzel
Şöyle mavisi, beyazı, kırmızısı, sarısı.
Buralar çünkü berbat bir şekilde.
Hemen şurada ise bakın yine asalı ço-, çocuk tacı var.
Abi büyük bir sepet
Şöyle yanında da asası var. Bakın. Bunlar da gerçekten çok güzel. on bir lira bunların da fiyatları. Bilginiz olsun. Şu şekilde göstereyim.
Yasemin olsaydı.
Şöyle.
Yasemin verirdik buraya vallahi. Kalsaydı kendi akşama kadar yaptı bir şey olmaz.
Bakın bu şekilde olanı var. Bir de şöyle bu şekilde olanı var.
Eğer üç dört gün sürseydi yine de yapardı yani kırırdı.
Fiyatları dediğim gibi on bir lira. Hemen şurada oyun hamurları var. Bunlar da yüz otuz gram. Böyle farklı renklerde var. Mavisi, yeşili, turuncusu, sarısı, kırmızısı, bu şekilde renkleri var. Fiyatları ise yedi lira. Hemen şuraya da bakalım. Lisanslı boyama seti pastel boya olarak geçiyor. Şu şekilde bu sanırım. Fiyatları ise on lira. Şöyle olanı da var. Böyle yanında da pastel boyalar var. dört adet. Fiyatları ise on lira. Şuraya da bakalım. Oyuncak Barbie lisanslı yazı tahtası olarak geçiyor. Bakın şöyle lisanslı olarak geçiyor. Fiyatları on üç lira. Şu şekilde.
Ben yaptım da ya. Sen geç çıktın.
Ve burada ise bakın e, okul öncesi boyama kitapları, böyle sebzeler. Hemen böyle içeriye de bakalım. Bakın mısır, okul öncesi boyama kitapları olarak geçiyor. Sarımsak, kereviz, bu şekilde eğitici kitaplar var çocuklar için. Bir de şöyle hayvanlar var. Hemen bakalım buna da. Penguen, farklı farklı içerikler, fil, kaplumbağa çok da güzelmiş. Eğitici dediğim gibi. E, müzik aletleri var. Şu şekilde göstereyim. Bu şekilde. Fiyatları ise yedi lira. Bu şekilde boyama kitaplarının fiyatları yedi lira. Hemen şurada Alisan e, Kaplıkaya kitapları diyor. Kapaklı kaya kitapları bu şekilde. on üç lira. Bunların da fiyatları bu şekilde. Zaten üstünde fiyatları da yazıyor. Hemen şöyle. Bu da kalbime girmeden beynimde işin ne olarak geçiyor. Asla vazgeçmedim. Böyle farklı kitaplar aramızda kalsın. Şöyle içimdeki uyuyan güzeli uyandır olarak geçiyor. Bu da güzel. Bakın. Fiyatları ise dediğim gibi on üç lira. Bakın burada şöyle silikon ürünler var. Bu şekilde fiyatları ise on bir lira. Bakın bu şekilde bu da. Böyle tekli bir şekilde fiyatları on lira. Evet, şöyle on lira fiyatları. Böyle fırçalar da var, spatulalar var, kaşıklar var, farklı farklı ürünler var böyle. Hemen şurada ise bakın şöyle bunu da göstereyim. Bunun da fiyatı sanırım on sekiz ya da yirmi lira falandı. Şöyle desenli kesme tahtaları. Bu şekilde bunlar da. Hemen burada yine çocuklar için e, oyuncak e, taşıyıcı tır olarak geçiyor. Bakın fiyatı ise seksen lira. Bir de şöyle oyuncak Elisa'nın çizme seti olarak geçiyor. Bakın bu da böyle ayakkabıları, çizmeleri var. Ee, şöyle elli lira fiyatı. Hemen burada Barbie'ler var. Barbie bebekler, prenses bebek olarak da geçiyor. Fiyatları ise elli lira şu şekilde. Ve hemen burada oyuncak mini bebek seti. Bakın şöyle gayet güzel küveti bu şekilde. Fiyatı on beş liraymış.
Şurada ise bakın peluş filler var. Şöyle bir gösterebilirsem. Böyle poşetin içinde böyle peluş filler. Fiyatları ise yetmiş lira. Hemen burada Vipahmet markasının e, şu şekilde ne olarak geçiyor? Kova seti olarak geçiyor. Fiyatı ise yüz otuz dokuz lira. Şu şekilde kova seti. Hemen burada ise bakın oyuncak temizlik seti var çocuklar için. Şu şekilde göstereyim. Bakın böyle fırçası şu şekilde. Fiyatı ise otuz lira. Ve hemen şurada ise e, oyuncak peluş tırtıl olarak geçiyor ama onu göremedim. Bir de şöyle ayak terlikler var. Şu şekilde bunlar da sanırım otuz liraydı. Ve hemen burada ise bakın oyuncak salıncak var. Şöyle fiyatı ise yüz lira. Bakın burada ise şöyle A yüz bir çocuklar için böyle gözlükler getirmiş. Lisanslı çocuk güneş gözlükleri olarak geçiyor. Böyle farklı farklı gözlükler. Şu şekilde bakın. Çok da güzellermiş. Şöyle göstereyim. Bakın. Farklı farklı böyle gözlükler var. Böyle rengarenk gözlükler. Fiyatları ise bakın otuz lira. Şöyle de göstereyim. Arkadaşlarım sizler için bugün bu perşembe A yüz bire gelen bütün ürünleri çektim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.